Herkese merhaba arkadaşlar. Ben PtKawaii. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni gelen güncelleme hakkında detaylı bilgi vereceğiz. Bu videoda bana Serkan abi ve Kaan eşlik edecek. Ama videoya geçmeden önce arkadaşlar kanala abone olup videoları beğenirseniz sevinirim. Şöyle hemen yeni gelen güncellemeyi açıyorum. Arkadaşlar güncelleme ayın 13'ünde gelecek, Perşembe günü. Bu güncellemede getirecek olan bir etkinlik var. Devasa 30'a 30 takım savaşlarında can taşının kontrolünü ele geçirmek için mücadele et. Kaan'la zaten diğer önceki videolarda söylüyorduk. Hani Rock'tan bilirsiniz belki. Osiris tarzı böyle bir etkinlik vardı. Hatta Kaan'ın daha detaylı biliyor. O anlatırsa daha iyi olur aslında.
Evet, bir önceki videoda söylemiştik buna benzer bir şey gelebileceğini. Bu ben tam tabii Osiris'teki gibi 30 vs 30 olacak ama şöyle bir şey var. Osiris'te yani ona benzer bir şey geleceğini düşünüyoruz ama orada mesela giriyorsun, savunuyorsun, rally açıyorsun vesaire bu tarz şeyler vardı. Burada mesela şimdi bayrak savunmuyoruz biz. Bayrağı alıyorsun. Ben şöyle düşündüm ilk okuduğumda. Bayrağı alıyorsun, o bölge içinde durdukça puan mı kazanıyorsun? Veya da o bayrağı aldıkça mesela bayrak alma nasıl olacak? Bayrak dikerek mi gideceğiz? Yani çok saçma geldi bana, pardon. Ben tam şey yapamadım. Tamam, Osiris'teki gibi olacak ama hani bir saat savaşacağız ama nasıl? İçeriği nasıl olacak hiçbir bilgim yok. Yani şey yapamıyorum.
Ya içeriğini de böyle paylaşmışlar gibi de tam detaylı bilgi vermemişler kanka. Mesela diyor ki takımın
Bu ara ben <laughs> güncellemeyi okumadığım için arkadaşlar teknik problemler olur.
böyle daha tatlı oluyor ama değil mi?
İnşallah öyle olur.
Bak diyor ki mesela takımının stratejisini şekillendirecek zengin arazilerle dolu bir haritayı keşfet. Savaş meydanını saran sis içinde mücadele et veya siste saklanıp bekle. Sonra düşmana dehşet saçmak için güçlü eser becerilerini kullan. Savaşın kökleri çok yakında belirli sunucularda açılacak ve sırayla diğer sunuculara da yayılacak. Yani büyük ihtimal ilk sezonu oynayanlara gitmeyecek bu etkinlik.
Bizde başlayacaklar kanka. Bizden açarlar da.
Aynen, yine deneme tahtası olarak biz de kullanacaklar bunu.
Siste yalnız sen, ne siste kalıp saklanıp savaşmak mı?
Hı hı.
Allah Allah, nasıl bir şey gelecek ya?
Yani belki belli bölgelerde sis olacaktır. Yani her yerde ben kapalı olacağını düşünmüyorum. Kapalı olsa bile kısmen açılacaktır. Yoksa insanların birbirini görmesi malum mümkün değil. Ama ben de okuduğum kadarıyla böyle bir PvP tarzı bir şey olarak algıladık. Tabii ki bizi ilgilendiren en önemli taraf inşallah ödülleri değer diyoruz yani buna.
İnşallah ya.
Çünkü oyunumuzun gerçekten böyle etkinliklere ihtiyacı var.
O zaman bir sonraki...
Belki 5 kafa verirler bence ya.
Beş kafa ne kanka? <laughs>
5 jeton, altın jeton.
Ya ittifak savaşıysa bu kanka, ittifak savaşıysa ben öyle 5-10 falan beklemiyorum bu arada ya. Yani ittifak savaşları bildiğim yani oyunun en büyük etkinlikleri olmuyor mu?
E, kanka böyle değil. Bak bu o ittifak savaşı olacak bu mesela. Sen takımından 30 kişi çıkartacaksın. Mesela bu olduğu zaman biz şimdi TATM'de ayrılıyoruz ya.
Hı hı.
Bu şimdi 2 haftada bir gelecektir. Bu şimdi 30, herkesin oynayabilmesi için bizim alt farmdakilerine gidecekler.
Hmm.
Orada kayıt olacaklar. Bu savaş zamanı o klana gidecekler işte. Herkes 30-30-30 dağılacak. Artık işte diyelim belki sen şu an kaç tane krallıkta açılır bilmiyorum ama mesela bugün şu an savaştığın adamların da çıkardığı 30 kişilerle kapışabilirsin. Orada şimdi daha farklı olacak sistem.
Evet.
30 vs 30 artık ittifak savaşı olacak ama ödülü o kadar üf olmayacak yani. O burası biraz eğlence gibi olacak aslında. Yani en baba bak en maksimum verebilecekleri 10 kafa.
Ya iki haftada bir gelirse kanka aslında yine iyi.
O jeton işte.
Neden? Çünkü zaten krallıklarda savaş olmuyor. Yani bizim krallık için söylüyorum ben bunu. Hani en azından bizim için de böyle bir zaman geçirme gibi olabilir de bakalım ya gelsin görelim ya.
Eğer dediğim Osiris muhabbetine benzer bir şey. Rock'ta öyle kanka. 2 haftada bir geliyor. İşte kazanan 10, kaybeden 5 kafa alıyor.
Hmm.
Daha önce başka bir oyun da oynamıştım ben arkadaşlar. Oyunun ismini burada vermek çok doğru olmaz diye düşünüyorum. Ama orada da böyle farklı krallıklarla aynı sayılarda oyuncular farklı bir haritaya atlıyor. Orada böyle bazı işgal edilecek yerler var. Oraları işgal ediyorsun ve rally açarak oraları elinde tutmaya çalışıyorsun. Yani bu tarz bir şey de bekliyorum ben aslında. Yani hem buna benzer. Çünkü hani burada can taşı vesaire bir şeyler söylüyor ya.
Hı hı.
Yani burada illaki bir yerleri işgal edeceğimizi ben düşünüyorum. Bir şeyleri ele geçireceğimizi düşünüyorum. Tabii ki bu Kaan'ın dediği gibi mesela Osiris'te rally açarak da olabilir. Ama o benim bahsettiğim oyunda olay şöyleydi. Rally açsam bile askerin hastaneye düşse bile o haritadan çıktıktan sonra hastane sıfırlanıyordu. Eski haline dönüyordu. Yani o oraya has bir şeydi.
Öyle olur yine.
Oraya özgü bir şeydi.
Evet.
Evet. Yani haritadan çıkınca tekrardan normal oyuncuymuş gibi oyununa devam ediyorsun.
Yine aynı öyle olur abi.
O şekilde arkadaşlar.
Neyse gelsin görelim ya.
Yani bakıp göreceğiz hep beraber.
Büyük ihtimal zaten onu önden fragmanını yayınlarlar.
Evet.
Büyük
Bu can
Evet, muhtemelen.
ihtimal yayınlarlar.
taşı dediği herhalde şey abi ortada bir bölge olacaktır. Ama böyle
Aynen onu demek istiyorum. Ben ortada işgal edilecek bir yer olur muhtemelen. Çünkü bahsettiğim yerde de hani farklı büyük bir alan vardı.
orayı
Oraya işgal etmek için farklı yerleri işgal etmek gerekiyordu vesaire. Öyle olabilir diye düşünüyorum ben de.
Neyse diğer şeylere bakalım o zaman. İkinci daha dolu bir savaş deneyimi. Yeni efsanevi eser Altın Tüy, Nişancı, PvP Kontrol, artık Işık Ocağı ve Ormanın Zenginlikleri etkinliklerindeki eser mecmualarından edinebilir. Yeni bir eser geliyor. Yine okçuya gelmiş kanka.
Ama kontrol diyor.
Bir okçu eserimiz daha gelmişti. O okçu eserimizi çok beğenmedik aslında. Üçümüz de baktık ona, değil mi? Hatta bende var o eser, Çıngıraklı Mızrak diye.
Hı hı.
Nişancı PvP taarruz eseri hatta bu da. Ya da belki ilk geldiği için çok kullanamadık. Yani nişancıya böyle çok fazla eser gelmesi bilmiyorum. Hani nişancı komutanları geldi, belki de ondan dolayıdır.
Ya kontrol bir de abi.
Bence şey olarak düşündüm abi ya. Burada bence kritik olan şey kontrol. Hani o kontrolün
Evet.
Kontrol olması değil mi?
vereceği şey ne? Slow mu atacak? Karşı tarafı susturma mı atacak? Veya da bir kişiye mi yapacak bunu?
Aynen.
5 kişiye mi yapacak?
Evet.
Önemli olan o.
Pasifini görmek lazım. Doğru söylüyorsun.
Eğer
Eğer
Çok güzel bir eser olabilir.
alana
5 kişiye slow atıp veya 5 kişiyi susturma veya da alandaki küçük, yani belli alanda diyelim mesela 7 kişi olsa bile o alanı susturma, 3 saniye susturma atarsa bu şeyden de değerli olur abi.
gölge kılıcına da değerli olur.
Gölge kılıçından da değerli olur bu.
Evet.
Kesinlikle evet, doğru söylüyorsun.
İkincisi savaş ekranı geliştirildi. Artık Legion'un kritik hasar aldığında sayısal hasar değerleri net bir şekilde gösterecek. Bunu geçtim. Keşif birliği, bunu da geçtim.
Güzel bir şey bu lan.
4. Pınar Gözü ve Cehennem Alevi eserlerinin hasar değerlerinin raporlarda gösterilmemesine yol açan bir hata düzeltildi. Aynen, bu benim başıma kanka bugün 3-4 defa geldi bu arada. Benim hesapta Cehennem Alevi yok da Serkan abinin hesapta oynarken denk geldim bu hataya.
Bu ara bana da bu oldu. Sen bilmezsin kanka, cehennem alevin yok senin.
Ben bilmem.
Ben de denk geldim bugün.
5.
Göstermiyor.
Kahraman terfisi geliştirildi. Artık madalya kombinasyonları kaydedilebilir ve kaydettiğin kombinasyonlar ilerleyen dönemde yapacağın kahraman terfilerinde kullanabilirsin diyor. Bunu çok anlamadım ben. Sen anladın mı?
Ben bunu okurken bu şöyle bir şey aslında aklıma geldi, biliyor musun Caner? Bu madalya terfisi sanırım yıldızlardan bahsediyor.
Hı.
Sarı yıldızlardan bahsediyor.
Evet. Bu 5'ten 6'ya atıyorsun ya abi.
Yani bir komutanı, aynen bir komutanı yükseltebilmek için sarı yıldız kullanıyorsun ve miktarı da tabii ki belli. Ama şimdi bu oyunda mesela kritik atma durumu da var ya. Yani biz mesela o taslağı kaydedeceğiz.
Hmm.
Acaba o taslak kaydolduğu zaman hani kritik atarsa nasıl olacak? Gerçi fazlasını iade ediyor oyun ama bilmiyorum, hani taslak olarak kullanmak mı daha mantıklıdır yoksa tek tek basmak mı daha mantıklıdır kritikleri yakalayabilmek adına?
Ha,
Orası biraz tartışılır.
anladım.
Bu bura şey değil mi abi? Ben buraya daha farklı anladım ya. Bu şey şimdi
Ben sarı yıldızları anladım.
Ben de öyle anladım. Kahraman terfisi diyor.
artık madalya kombinasyonları kaydedilebilir ve kaydettiğin kombinasyonu normalde bu burada böyle değil mi bu?
Hayır. Direkt basıyorsun kanka.
Yok, burada tek tek basıyorsun 6
Oha, ben Rock'a gitti kafam ya. Rock'ta şey sen kaydediyorsun bir tanesini, altılı bir şey yapıyorsun, kaydediyorsun, çat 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 seri direkt basıyorsun.
6 6.
Yok. Büyük ihtimal onu öyle yapacaklar kanka.
Ha.
Hani çünkü gerçekten 6'ya yapmak için uğraştırıyor kanka.
Tamam, öyle öyle kanka.
Bayağı yani zamanını gidiyor yani. 3-4 daha gidiyor kanka. Tık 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 basıyorsun sürekli yani.
Evet doğru. Hı hı.
Yani kısa yolunu şey yapmışlar.
Ben burada da o var diye kafamda kalmış ya.
Ama şu da bir gerçek ki bizim o sarı yıldızı elde etmemiz Rock gibi kolay değil yani.
Yok yok yok.
Bu sarı yıldızı elde etmek gerçekten bu oyunda zor.
Tabii.
Rock'ta çok daha kolay.
Aynen.
Rock'ta her şey kolay abi.
6.
Bu oyunda her şey çok kısıtlı ilerliyor. Can sıkıcı yani.
6. Theia'nın ışığın yasası becerisinin atak buff süresi yeniden ayarlandı. Atak buff'ı Theia'nın lejyonu kalkanını kaybedene kadar devam edecek.
Bu iyiymiş.
7. Kalkan kazandıktan sonra Aziz'in çehresi kullanıldığında Theia'nın ışığın yasası becerisinin etkinleşmemesi sebep olan bir hata düzeltildi. Bu yeni eserden dolayı mıydı o acaba?
Değil mi?
8. Elçinin asası ve
Yani
T'ye daha da güçlenmiş.
aynen.
Kanka bu bilgiler daha önemli ya.
Theia'yı biraz düzeltmeye çalışıyor.
He?
Theia'yı biraz düzeltmeye çalışıyorlar.
Bunlar daha değerli bilgiler. Bunlar üzerine duralım biraz ya.
Yani Theia'yı düzeltmeye çalışıyorlar. Theia ile mesela üçümüz de oynadık. Gerçekten çok kullanışlı bulmadık yani Theia'yı hatırlıyorsanız.
Pasif kalıyordu abi. Hani menzilli kıtalarda kullandığımızda pasif kalıyordu Theia.
Yani aynen. Çok tank kalıyor.
Ya bu sezon
Yani normalde büyücü arkasında kullanıyorduk mesela biz Theia'yı. Çok tank kalıyordu.
hı.
Bundan dolayı Theia'yı hatta kullanmamaya karar verdik. Hani siz de biliyorsunuz. O demek ki öyle bir algı başkalarında da olmuş ki, oluşturulmuş ki düzeltmeye çalışmışlar yani.
Bilmiyorum. 8. Elçinin asası ve Kamasi'nin kalbi açıklamalarındaki hatalar düzeltildi. Okey. 3. Refaha giden sorunsuz bir yol. İttifak iyileştirmeleri diyor kanka. İttifak liderleri ve subayları artık ittifak yönetimi ekranında ittifak alım bilgilerini düzenleyip sohbet kanallarında paylaşabilecek. Böylece diğer oyuncular ittifak hakkında daha fazla bilgi alıp başvuru yapabilecek diyor. Sonra önemli olaylar, üyelik değişiklikleri ve savaşlar hakkında bilgi sağlayan ittifak kayıtları eklendi.
Güzelmiş bu.
İttifak üyelerinin 3 günden daha uzun süre çevrim dışı olması durumunda ittifak liderleri ve subaylara posta üzerinden bildirim gönderilecek. Bak bu iyi olmuş kanka.
Çok iyi olmuş. Evet. Harika.
Ya yine biz bir şekilde anlıyoruz ona ittifak yardımından veya ittifak bağışından bir şekilde anlıyoruz da bu iyi olmuş yani bence. Sonra politikalara sıfırlama özelliği eklendi. Sezon sonrasında politikalarını sıfırlayabilir ve harcadığın tüm prestijleri geri alabilirsin. Bu özellik 30 gün bekleme süresine sahiptir. Bu güzel olmuş.
Bence bu mükemmel olmuş arkadaşlar. Gerçekten. Harika yani.
Aynen. Ya illa ki yeni başlayan oyuncular zaten şeyde bilmiyordur. İksir üretim muhabbetini. Bu iyi olmuş yani. Yanlış gidiyordu. Düzeltebilir bu sırada. 3. Sezonluk özel jetonlar değiştirildi. Kahraman birinci nesil kahramansa o kahraman jetonu karşılığında birinci nesil veya üzeri özel jeton alabilirsin. Kullanılabilir mevcut birinci nesil kahramanlar Nika, Garwood, Emrys, Madeline, Nico, Bakshi, Theia, Kindara, Velin. Kullanılabilir ikinci nesil kahramanlar Flieger, Syndron.
Aslında bu güncellemedeki, yani ben kendi adıma konuşacak olursam en heyecan verici şey bu bana göre, biliyor musunuz? Yani çünkü bir komutan fullendikten sonra eldeki fazla jetonlar çantamızda biliyorsunuz şişiyordu.
Hı hı.
Yani buradan acaba nasıl olacak? Hani ben de çok fazla bir şey yapamadım. Acaba takas yoluyla değiştirilecek mi? Yani nasıl olacak çok bilemiyorum ben de tam. Böyle büyük ümitlere de kapılmak istemiyorum doğrusunu söylemek gerekirse.
Çok beklediğin gibi olmayacak abi bu ara.
Yani
Net de şöyle olur.
Bir oran olur. İlla ki mesela 10 taneye bir tanedir veya 20 taneye bir tanedir.
Aynen.
O şekilde bir oran olacağını düşünüyorum ben.
Ben de 10'a 1 düşünüyorum abi.
Ama
10 kafaya bir tane gelir diye düşünüyorum.
bu bile güzeldir bence Kaan. Yani sonuçta çantamızda boş boş duracağını bir şekilde değerlendirmek.
tabii. Aynen. 4. Birinci sezon artı Yıldızlar Yeniden Tutuşuyor itibarıyla sezon başladıktan sonra 48 saat boyunca diğer oyunculara saldıramayacaksın. PvP, şehir saldırıları, kaynak noktası saldırıları ve bina yok etme de bu süre zarfında kapalı olacak. Bu sayede oyuncular oyunun erken safhasında gelişmek için zaman kazanmış olacak. Bunlar da yeni için. 4. Daha eğlenceli etkinlikler. Yeni bir etkinlik takvimi eklendi. Bunu zaten
Hayır lan bizim için de bu.
<laughs>
Birinci sezon üstü diyor. Bize de diyor. Sen her zaman güçlü tarafta olduğun için, yani güçlü olduğumuz için biz bu olaylara ihtiyaç duymuyoruz. Karşı taraf düşünsün diyorduk.
ya zaten biz şimdi
İleride bir gün sen de zora düştün mü kardeşim, o 2 günlük kalkanı mumla ararsın yani.
Ya biz şimdi zaten kanka daha önceden hani her yerden bu arada hani ineceğimiz bölgeyi söylüyoruz kanka.
Lan
Hani söylüyoruz ki karşı ittifaklar aynı bölgeye düşmeyelim diye. Biz bunu daha önceden bilerek yapıyoruz o zaman.
tamam, ileride yapamayacaksın ama bunları kanka. Şu an sen güçlüsün diye adam senden kaçıyor anasını satayım. Aynı bölgeye gelse biliyor tabii şamarı yiyeceğini.
O da doğru. Yeni bir etkinlik takvimi eklendi. Zaten bunu söylüyorduk kanka. 2. Yeni Melake Savaş Alanı etkinliği eklendi. Gücünü sınamak için Melake Savaş Alanı'na adım at diyor.
Neden Melake Savaş Alanı? Yani savaş alanının adını mı Melake Savaş Alanı koymuşlar? Çünkü biliyorsunuz bu oyunda 3 ırk var. Sadece bir ırkta Melake var. Yani bence savaş alanının adı demek ki Melake Savaş Alanı.
Vallahi bilmiyorum.
Gücünü sınamak için Melake savaşan adam. Allah Allah.
Şey gibi ya, ejderha yolu gibi bir şey. O zaman böyle farklı kombinasyonları deneme şansını orada bulabilirsin diye yorumladım ben bunu.
Abartayım mı ben biraz?
Abart.
Evet abi.
Olimpiya gibi bir şey gelmesin abi. 3 kıta çıkacaksın, 5 kişi.
Olimpiya olursa
Ya bu oyun bunu getirmez bu ara şimdi ya.
efsane olur yani Olimpiya.
Dur. Daha şeyi yeni getirdi bu adam.
Olimpiya çok eğlenceli.
Takvimi yeni getirdi ya.
<laughs> 5 Erişimi daha kolay bir harita. Birinci sezon artı Yıldızlar Yeniden Tutuşuyor ile artık dünya haritasının sol tarafından ittifak sekmesini seçerek tüm köylerin konumlarını ve seviyelerini görebileceksin. Okey. 2. Birinci sezon artı Yıldızlar Yeniden Tutuşuyor ile bir köyün yönetim menüsünde doğrudan ittifak bölge ekranına geçerek ittifaka ait olan tüm köylerin durumunu görebileceksin.
Bu güzel.
Okey, bu da iyi. Ama yine kanka yeni bir harita ile ilgili bir şey söylememişler. Fark ettin mi?
Yani biz de onu bekliyorduk aslında. Bu güncellemenin birazcık daha kapsamlı büyük bir güncelleme olmasını bekliyorduk. Onlar da zaten öyle bir şey söylemişlerdi değil mi?
Evet, evet.
Yani Temmuz ayı içerisinde yeni bir harita diye söylemişlerdi ama bu yeni harita olayı acaba bizim diğer sezona mı sarkacak?
Bence bu şey değil abi bence.
Yetiştirebilecekler mi?
Büyük güncelleme bu değil abi.
Değil, değil mi?
Ara güncelleme mi diyor? Ne
Ha,
Doğru söylüyorsun.
diyorsun?
yeni yeni komutanları göstermediler. Yani ne olacakları hakkında bilgi vermediler. Daha işte yeni haritadan bahsetmediler.
Çok geç ilerliyor ya.
Burada böyle şey gibi büyük güncelleme öncesi hani yaptık. Çünkü büyük güncelleme öncesi şey atarlar abi. Pek atarlar, onu bir indirirsin. Hazırlarsın alt tabasını. Bu büyük ihtimal işte 3-4 saat kapalı kalacak, tekrar açılacak gibi bir şey.
Hı, anladım. Olabilir.
6.
Olabilir kardeşim.
Diğer geliştirmeler diyor.
Doğru.
Sezon sohbet kanalı eklendi. Sezon özetinden sonra bu kanalı kullanarak yeni sezon başladığında aynı sunucuda oynayacağın oyuncularla sohbet edebilirsin. İki tane mi sohbet kanalı olacak yani? Hem örnek veriyorum hani biz sunucu 2'deyiz ya. Diyelim birleştik işte 4 şey sunucu birleşti. Şimdi sunucu 2 şeye sohbeti ayrı, bir de 4 krallığın birleştiği sohbet mi ayrı olacak?
Ben şöyle aynen. Aynen ben de öyle yorumladım. Şimdi bizim Tamaris mesela normal ikinci sunucunun sohbeti diye mesela düşün.
Hı hı.
Fakat diğer sunuculardan gelen arkadaşlar için de farklı bir sunucu kanalı olacak. Orada herkes konuşabilecek. Tamaris'te sadece ikinci sunucudaki arkadaşlar konuşabilecek. Bence öyle olur yani.
Ya zaten abi oyunda bir dünya gruplara ekliyorlar bizi. <laughs> Yandık ya. İki artık pazardaki günlük teklifler sayfasında kahraman sandıklarından belli başlı eşyaları kazanma ihtimalini görebileceksin. Pazardaki günlük teklifler sayfasından. Goblin pazarından mı bahsediyor bu arada?
Goblin pazarından bahsediyor. Doğru. Oradaki eşyalardan hangisinin çıkabileceğini gösteren bir olasılık olarak
Hmm.
düşünüyorum ben de. Mesela altın anahtarları açtığımız zaman mesela hemen sol tarafta mıydı?
Ha, arkasına gelecek itemi görebileceksin yani.
Arkasında aynen.
Anladım.
O görünüyor diye olasılık diye.
Anladım. 3 artı Call of Dragons topluluk içeriklerini oyun içi sohbette paylaşabileceksin diyor. Okey. 4 düzen
Aa, en iyi bu olmuş.
<laughs> 4 düzen birliği bina görselleri fraksiyon tasarımına daha iyi uyum sağlayacak şekilde geliştirildi.
7 PC iyileştirmeleri yani. Bu normal iyileştirmeler. Bu kadardı yani bu güncelleme. Ne düşünüyorsun bu güncelleme hakkında? Hadi ikinizin de böyle yorumlarını böyle kısadan alalım abi.
Yani bizim başta konuştuğumuz bir şey vardı biliyorsunuz.
Serkan abi.
Yani biz bu güncellemeyi birazcık daha kapsamlı bekliyorduk. Biz komutan da bekliyorduk aslında arkadaşlar. Yani Kaan'ın dediği gibi bu demek ki büyük güncelleme değil arkadaşlar. Yani büyük güncellemenin altyapısını oluşturmak için böyle yapılmış küçük bir güncelleme. Ama ben kendi adıma tabii ki yapılan etkinliklerin oyun için olumlu olacağını düşünüyorum. Çünkü gerçekten etkinlik anlamında biraz kısır yani oyunumuz. İlla ki güzel şeyler olacaktır diye düşünüyorum yani.
Senin Kaan?
Hmm. Benim burada pozitif gördüğüm yerler de var. Beğenmediğim yerler de var tabii ki de. Ya her güncelleme aslında bir şeylerin düzeltilip ilerletilmesi sağlanırken burada ya bu güncellemeleri biraz daha detaylı anlatmaları gerekiyor kanka. Yani 30 vs 30 savaş atacağız, sizi açacağız ama ne sesi? Nasıl bir sis olacak? Bilmeyeceğiz. Yine mesela bir de işte jeton takası olacak. Nasıl takas? Kaça kaç takas olacak?
Evet.
Ya bir hani
Yani bu bir şeylerin adını koymamak, bir böyle ucunu açık bırakmak doğru söylüyorsun. İnsanın bazen böyle canını sıkabiliyor. Ama deneyimlemek de tabii ki işin diğer bir boyutu. Mesela o 30-30 haritayı deneyimlemek ancak o şekilde öğrenebiliriz. Yani anlatıldığı takdirde çok fazla bir şey öğrenilemezdi. Ama senin dediğin gibi o jeton takasında en azından oran hakkında bir bilgi verilebilirdi yani.
eksik kalmış bir güncelleme. Belki daha iyi sezon bizim sezon bitmesine daha çünkü çok var. Bir ay var.
Evet.
İlla ki bir güncelleme daha atarlar.
Belki daha da uzatılabilir.
28 gün varmış abi. Daha bizim sezon diğer sezonlar hani birleştirsek bir 35 gün falan. Biz zaten bekleyeceğiz. Büyük ihtimal bir ay sonra bir güncelleme daha atarlar. O güncellemede hem yeni komutanlar gelir hem yeni harita muhabbetleri yapılır. O zamana kadar bu gelecek 30 vs 30'un hataları olacaktır. Onların düzeltilmesi olur.
Evet.
Belki yeni eserler gelir. Büyük güncelleme bu olur. Yeni bir event gelir. Belki yeni bir tema gelir. Yeni sezona yeni tema. İşte üçüncü sezon komutanları vesaire bu jeton takaslarının oranı değişebilir falan. Bu olur. Bu şu anki böyle güncelleme yaptık da güncellemesi gibi bir şey yani bu.
Aslında Yani aslında kanka şey demesin hani şimdi sen söyledin de aklıma geldi.
Yani bizim
Şimdi her sezon olduğu için hani birinci sezon özel kale teması olabilir. İkinci sezon özel kale teması olabilir. Yani üstünde dursalar aslında bence çok iyi yerlere gelebilecek oyun da kanka. Bu etkinlik konusunda, güncelleme konusunda ilerleyişleri çok çok yavaş ya. Yani insanlar zaten çok çabuk sıkılıyor.
zaten bizim Bizim kendi aramızda yaptığımız muhabbetlerde en çok dert yandığımız konular bunlar arkadaşlar. Yani biz de hep neden komutanları fullemek bu kadar zor veya neden bu kadar az etkinlik var? Çünkü savaş olmadığı zaman biz gerçekten oyundan çok sıkılıyoruz. Hani güzel bir arkadaş grubumuz var. Muhabbet ederek belki bu canımızın sıkılmasını bir şekilde geçiştiriyoruz. Ama onun haricinde oyunu bırakan çok fazla insan oluyor. Yani biz birbirimizi bir şekilde dengeliyoruz yani. Ama bu getirilen etkinlikler tabii ki oyun adına olumlu bir hava olur ama daha fazla etkinlik. Oyuncuların daha böyle keyif alabilmesi için daha farklı ne bileyim işte mesela daha kolay komutan heykeli kazanma olasılıkları vesaire gibi şeyleri getirilerek
Ya oyunda bir amaç yok abi.
Evet.
bir amaç yok. Doğru söylüyorsun.
Yani şu an bence şöyle bir şey yapalım mı?
Koymuşlar ortaya bir ejderha yalandan.
Videoyu burada keselim. Oyun değerlendirmesi videosu yapalım bence şimdi. Madem konuşuyoruz.
Tamam olur
O zaman
Detaylı, detaylı eleştirelim oyunu ya.
arkadaşlar.
Bir de oyunun gerçek yüzünü görsünler.
arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.